Merhaba arkadaşlar. yirmi iki Haziran'da yapılmış olan A Y T denemesinin Sosyal Bilimler iki kısmındaki coğrafya sorularına hep birlikte bakalım. on ikinci soru. Türkiye doğal güzelliklerin çeşitli olduğu bir ülkedir. Ülkemizde bulunan çeşitli yer şekilleri turizmin gelişmesinde etkili olmuştur. Buna göre haritada numaralanmış alanlarda turizmin gelişmesinde etkili olan yer şekli aşağıdakilerden hangisinde yanlış eşleştirilmiştir diye bir soru sorulmuş. Bakacak olursak bir numaranın olduğu yer Krater Gölü vardır. Evet, doğrudur. iki numara Peribacısı, evet Nevşehir ve çevresi verilmiş, doğrudur. üç numara Traverten Denizli, doğrudur. dört numaraya baktığımda Akdeniz bölgesi şelale, falezler oldukça yaygındır. Evet, doğrudur. beş numaraya baktığımda burada platoluk alanlara fazlaca rastlanmaz. Neden? Çünkü daha düzlük bir alandır burası. Dolayısıyla E şıkkı doğru cevabım olacaktı. on üçüncü soru. Türkiye'de transit ticaret gelişmiştir. Bunlardan biri Gürbulak sınır kapısı ile nokta nokta limanı arasındaki İran transit ticaret yolu dediğine göre Gürbulak ile İran transit ticaret yolunu bağlayan Trabzon limanıdır. Doğru şıkkım D şıkkı olacaktı. on dördüncü soru. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre haritada numaralanmış alanlarda yaygın olan sanayi faaliyetleri ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Bir numaranın olduğu alanda Erzurum Kars gösterildiği için et ve süt doğrudur. iki numaraya baktım, Karabük Demirçelik, evet doğrudur. üç numara Konya çevresi un ve unlu mamuller. dört numaraya baktım, Manisa İzmir çevresi tütün. beş numaraya baktığımda burada pamuklu dokumaya rastlanmaz arkadaşlar. Karadeniz olduğu için özellikle Adana ve Güneydoğu Anadolu bölgesi çevresinde rastlanacaktı. Doğru şıkkım E şıkkı olur. on beşinci soru. Doğada bulunan karbondioksit bazı durumlar sonucunda açığa çıkar. Aşağıdakilerden hangisi bu durumlardan biri değildir diye sorduğunda A şıkkı deniz hayvanlarının kabuk oluşumu değildir arkadaşlar. Karbondioksitin sonucunda ortaya çıkmaz. Dolayısıyla A şıkkım doğru şıkkım olacaktı. on altıncı soru. Aşağıdaki tabloda bazı yıllarda Türkiye'de tarımda çalışanların gayri safi yurt içi hasıla içindeki payları gösterilmiştir. Bu tablodan hareketle bilgilerinden hangilerine ulaşılamaz diye sorduğunda bakacak olursak, tarımsal üretim sürekli azalmıştır.
Bakıyorum. İçerisindeki pay demiş bu yüzde olarak, ancak bu sürekli azaldığını göstermez. Tarımın gayri safi hasıla içindeki payının en yüksek olduğu yıl bin dokuz yüz yirmi üçtür. Bakacak olursam evet, pay olarak sormuş zaten. bin dokuz yüz yirmi üç doğrudur. Üçüncü öncül tarımda çalışan kişi sayısı. E, nereden bileceğim? Bilemem. Sanayi sektöründe çalışanların yaklaşık iki katıdır. Ulaşamam arkadaşlar. Dolayısıyla benim doğru şıkkım bir ve üç yani C şıkkı olacaktı. on yedinci soru. Aşağıda bir madenin rezervinin çıkarıldığı bölgelere göre dağılım oranları verilmiştir. Bu maden aşağıdakilerden hangisidir diye sorduğunda Elazığ Guleman diyorsa, Sivas, Erzincan, Kopdağı, Fethiye, Köyceğiz, Denizli diyorsa, Mersin, Adana, Kayseri, Bursa, Kütahya, Eskişehir diyorsa ben buradan krom olduğunu hatırlamam gerekirdi. Doğru şıkkım C şıkkı olacak. on sekizinci soru. Bazı limanların ithalat ve ihracattaki payları oldukça fazladır. Buna göre aşağıdaki limanlardan hangisinin ithalat ve ihracattaki payı diğerlerinden daha azdır diye sorduğunda bakacak olursam arkadaşlar, hangisi bunlarda daha az? Trabzon Limanı, İzmit Limanı, Mersin Limanı, İstanbul Limanı, Antalya Limanı ithalat ve ihracattan çok turizm amaçlıdır. Dolayısıyla benim doğru şıkkım E şıkkı olacaktı. on dokuzuncu soru. İnsanların ilk yerleşim yeri olarak akarsu boylarını tercih etmelerinde özelliklerinden hangileri etkili olmuştur diye sorduğunda bakacak olursak sanayi tesislerinde suya ihtiyaç duyulması. Şimdi ilk olarak ilk yerleşim yeri deyince sanayiyi aramayız. İkinci öncül tarımsal faaliyetlerin başlaması. Evet, ilk olarak tarımla uğraşıyorlardı, doğrudur. Üçüncü öncül ulaşımı kolaylaştırması. Ulaşımla da çok yani dolaylı yoldan etkilidir arkadaşlar. Dolayısıyla ilk olarak bunda etkili olmadığı için bunu da eledim. Benim doğru şıkkım sadece iki olan B şıkkı olacaktı. yirminci soru. Aşağıdaki tabloda bir ülkenin bazı yıllardaki dış ticaret hacmi verilmiştir. İthalat ve ihracatın toplamına göre. Bu tabloya göre özelliklerinden hangilerine kesin ulaşılabilir diye sorduğunda birinci öncül dış ticaret hacmi sürekli artmıştır. Baktığımda dış ticaret hacmi evet sürekli artmıştır. İkinci öncül iki bin on beş yılındaki ithalat oranı iki bin on yılından fazladır.
iki bin on beşte iki bin on yılından fazladır. Ama ben ithalatı sadece bilmiyorum ki, ithalat ve ihracat birlikte. Bu toplamdan bahsediyor. Dolayısıyla bilemem. Tüm yıllarda ihracat ithalattan fazladır. Bunları ayrı ayrı düşünemem arkadaşlar. Dolayısıyla benim doğru şıkkım sadece birinci öncül olan A şıkkı olacaktı. yirmi birinci soru. Ülkelerin gelişmişlik seviyeleri çevre bilinci ve çevre politikaları üzerinde etkilidir. Buna göre haritada numaralanmış alanlardan hangisinde çevre bilincinin daha fazla geliştiği söylenebilir demiş. Dolayısıyla ben şöyle aramam gerekir. Hangisi daha gelişmiş bir alandır ki çevre bilinci ve çevre politikaları daha çok gelişmiş olsun. Burada da baktığımda Avrupa karşıma çıkıyor en gelişmiş olan. Dolayısıyla doğru şıkkım C şıkkı olacaktı. yirmi ikinci soru. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre haritada numaralanmış alanlardan hangisinde sanayi alan, alanında doğal kaynak ihtiyacı daha fazladır diye bakacak olursak. Şimdi bu alanlardan arkadaşlar hangisinde sanayi alanı doğal kaynaklara bağlı daha fazla olarak bakarsam şurada Çin'in olduğu bölge karşıma direkt olarak çıkacaktı. Dolayısıyla benim doğru şıkkım D şıkkı olur.